A B C üçgenimizin üç kenarı da verilmiş. D E F üçgenimizin iki kenar uzunluğu verilmiş. X soruluyor. İki üçgenin de A açısıyla F açısının eşitliği bizim için esas nokta. Onlara alfa alfa diyelim. Bu alfa alfaları kullanarak A B C ile D E F üçgeni arasında bir benzerlik yakalamaya çalışacağız. Alfaları kullanıyorum. Alfanın sağını solunu. A B C üçgeninin kenarları küçükten büyüğe üç, altı. D E F'nin alfanın kenarları küçükten büyüğe altı, on iki. Bunlar arasında dikkat ediniz, eşittir demiyorum. Eşitlik var mı diye inceliyorum. Eğer varsa eşitlik devam edecek. üç altının diğer kenarı beş, altı on ikinin diğer kenarı x'tir diyeceğiz. Önemli olan burası. İnceliyorum. üç altı iki kat, altı on iki iki kat. Evet, eşitlik vardır. O zaman eşitlik devam eder. beş bölü x de aynı orana sahiptir. Başlayalım. üç bölü altıyı çekebilirim. Eşittir beş bölü x. üç ile altı sadeleşti. bir bölü iki. İçler dışlar çarpımı x. iki kere beş on. X eşittir on. A şıkkı doğru cevap. A, B, E üçgenimin beş, iki, dört kenarları mevcut. E, C, D üçgenimizin dört, on, x kenarları mevcut. A açısıyla C açısının eşitliği dikkate değer. Bu iki açının eşitliğini kullanarak alfaları kullanacağım. A, B, E üçgeni ile E, C, D üçgeninin benzerliğini inceleyeceğim. Var mı yok mu diye. A, B, E'de alfanın kenarları küçükten büyüğe iki, beş. E, C, D'nin kenarları küçükten büyüğe dört, on alfaya göre. Dikkat ediniz. Eşittir mi diye inceleyeceğiz. Eşitlik varsa devam edeceğiz. iki, beşin devamındaki dört kenarı, iki, dört, onun devamındaki x kenarıyla da eşitlik sahiptir diyeceğiz. Bakıyoruz. iki, dört, iki kat. beş, on, iki kat. Aynı orana sahipler. O zaman eşitlik vardır. Eşitlik devam eder. Sorumuzu çözelim. iki bölü dördü aldık. Eşittir dört bölü x. iki ile dört sadeleşir. bir bölü iki. İçler dışlar çarpımı x eşittir sekiz. Cevabımız E şıkkı.
beş, altı, dört, on iki, on sekiz, x sorulmaktadır. İki tane üçgen vardır. Bu kelebek şeklini andırabilir ama kelebek sorusu değildir. Çünkü paralellik yok. Ortak açılarını bulabilirsem, görebilirsem ki alfa C'nin sağı solu ters açılar birbirine eşittir. Alfalar ortaktır. Alfalara göre inceliyorum. A B C üçgenini inceleyeceğiz. C, E, D üçgenini inceleyeceğiz. A B C'nin alfanın kenarları küçükten büyüğe dört altı. Diğer üçgenin alfanın kenarları küçükten büyüğe on iki on sekiz. Oran var mı diye inceliyoruz. Eğer oran varsa dört altının diğer kenarı beş, on iki on sekizin diğer kenarı x orantılıdır diyeceğiz. Bakalım. dört on iki üç kat. üç kat. altı on sekiz bu da üç kat. Demek ki orantılı. Aynı eşitlik devam eder. Çözüme başlıyorum. dört bölü on ikiyi çekebilirim. dört bölü on iki eşittir beş bölü x. dört ile on iki sadeleşir. bir bölü üç. İçler dışlar çarpımı x eşittir üç kere beş on beş. C şıkkı doğru şıkkımız. A B C ikizkenar üçgen sekiz, x, altı kenarlarına sahip D B E üçgenimiz iki, dört, üç kenarlarına sahip F E C üçgenimiz var. X bize soruluyor. Buradaki kritik nokta A B C üçgeninin ikizkenar olarak ifade edilmesi. Hangi kenarlar eşit birbirine? A B ile A C. A B ile A C. Bunların eşitliği bize B açısıyla C açısının ortak olduğunu getirir. O zaman alfaya göre D B E üçgeni ile F E C üçgeninin incelemesi yapılacaktır. D B E'nin kenarları küçükten büyüğe altı sekiz, F E C'nin kenarları alfaya göre küçükten büyüğe üç dört. Eşittir mi? Hep aynı hareketimiz eşittir mi? Eğer eşittirse altı sekizin devamındaki kenar x, üç dördün devamındaki kenarda iki. Buradan x'i bulacağız. Bakıyoruz, inceliyoruz. altı üç yarısı, sekiz dört yarısı. Aynı orana sahipler. Eşitlik vardır. Aynı eşitlik devam eder. O zaman altı üçü dışarı çekiyorum. altı bölü üç eşittir x bölü iki. altı ile üç sadeleşir. iki. İçler dışlar dört eşittir. X değerimizi buluruz. Şıkkımız B.
A, B, C büyük üçgenin içerisine D, B, E üçgenleri çizilmiş. dokuz, altı ve X uzunluklarına sahip. G, F, C üçgeni de dört, beş, altı uzunluklarına sahip. X bize sorulmaktadır. Sorumuzun püf noktası iki üçgenin D B E ile G F C üçgeninin ortak bir açısını bulup o açının sağındaki solundaki kenarların oranlarına bakıp benzerliğe gidebilmek. Bu da bize A B C üçgeniyle mümkün. Bakınız A B C üçgeninin bir kenarı on bir, diğer kenarı da on bir. Eğer iki kenar birbirine eşitse iki kenarın tabanındaki açılar, yani B açısıyla C açısı birbirine eşittir. Alfa, alfa. İşte bizim istediğimiz oldu. Alfaya göre D B E üçgeni G F C üçgeni incelenebilir. D B E'nin altı dokuz kenarları var alfaya göre. Diğer üçgenimizde dört altı kenarları var alfaya göre. Eşittir mi? İncelemesi yapalım. Eğer eşittirse malumunuz diğer eşitlikte mevcut olacak. dokuz altı x, dört altı beş. Bakalım. dörtten altıya bir buçuk kat. altı, dördün bir buçuk katı. altı, dokuz. O da bir buçuk kat. dokuz altının bir buçuk katı. Eşitlik var. O zaman bu eşitlik de vardır. Devam edelim sorumuzu çözmeye. altı bölü dört eşittir x bölü beş. altı ile dört sadeleşir. ikiye bölünerek üç bölü iki çıktı. İçler dışlar çarpımı on beş eşittir iki x. iki ile x'in çarpımı on beş bölü iki eşittir x. Şıkkımız C. Şeklimizde iki tane üçgen var. A, B, C üçgeni ile C, D, A üçgeni. İki üçgenin ortak açıları var. A ve C açıları. Bu A ve C açılarına alfa alfa diyelim. Alfaya göre A, B, C üçgeni ile A, C, D üçgeni arasında benzerlik yakalamaya çalışalım. A, B, C'nin kolları iki, dört alfaya göre küçükten büyüğe. Diğer üçgenimizin kolları alfaya göre dört, sekiz küçükten büyüğe. Eşittir mi? Eşittir mi? Eğer eşitse iki dördün devamındaki x, dört sekizin devamındaki altı ile de orantılıdır diyeceğiz. Bakalım.
iki dört iki kat, dört sekiz iki kat. Oran gerçektir. Eşitlik vardır. Eşitlik devam edecektir. iki dördü dışarı çekelim. X bölü altı, iki bölü dört, bir bölü iki diye sadeleşsin. İçler dışlar çarpımı altı, iki ile x, iki x, x eşittir ikiye bölelim. üç çıksın. Şıkkımız B. A B C ikizkenar üçgen, A C, A B eşit olarak verilmiş. Bu eşitlikleri hemen sorunun üzerine işaretleyelim. A B, A C eşit olarak verilmiş. ikinin yukarısında da yedi uzunluğunu sahiptir. A C dokuz olduğu için. İki eşitlik varsa, ikizkenar üçgen varsa taban açılar alfa, alfa olmak durumundadır. Birbirlerine eşittir. Solda kalan küçük kırmızı üçgenle sağda kalan biraz daha büyük mavi üçgen aynı açılara sahip oldukları için, alfa açısına sahip oldukları için alfaya göre inceleme yapabilirim. Kırmızı üçgenimin kolları iki, üç, mavi üçgenimizin alfaya göre kolları altı, dokuz, küçükten büyüğe göre yazdık. Eşittir mi diye düşünüyorum. Eşitlik varsa üçüncü eşitliğimiz de mevcut olacaktır. iki bölü altı, üç bölü dokuzu dışarıda inceleyelim. iki ile altı sadeleşirse bir bölü üç, üç ile dokuz sadeleşirse bir bölü üç, bir bölü üç eşittir bir bölü üç. Eşitliği vardır. Eşitliğimiz sağlanmıştır. Üçüncü oranımızda sahip olacak. iki üçün devamında x var. altı dokuzun devamında sekiz var. Oranımız bir bölü üçtü. X bölü sekizden içler dışlar çarpımı sekiz eşittir üç x. Her iki tarafı üçe böldüğümüzde x'imiz sekiz bölü üç çıkar. Şıkkımız D. A, B, C üçgenimiz büyük üçgen. İçeride A, B, D küçük üçgenle D, E, C diğer küçük üçgenimiz mevcut. Ve iki küçük üçgenin A ve D açıları birbirine eşit verilmiş. Biz bunlara hemen alfa, alfa ifadelerini yazalım. Bu alfa ifadesine göre sol taraftaki A, B, D üçgeninin sağ taraftaki D, E, C üçgeninin benzerliğine bakalım. Alfanın kolları altı, dokuz küçükten büyüğe, diğer üçgendeki alfanın kolları sekiz, on iki küçükten büyüğe. Oran var mı diye inceleyeceğiz.
Eğer oran varsa altı dokuzun diğer kenarı x, sekiz on ikinin diğer kenarı altı ile orantılıdır diyeceğiz. Oran incelemesine bakalım. altı bölü sekiz dışarıda incelemek istiyorum. dokuz bölü on iki. altı ile sekiz ikiye bölünerek sadeleşir. üç, dört. dokuz ile on iki üçe bölerek sadeleşir. üç, dört. Gördüğünüz gibi üç bölü dört eşittir üç bölü dört çıktı. O zaman eşitlik vardır. Haliyle diğer eşitlik de sağlanmaktadır. Biz altı bölü sekizimizi çekelim. X eşit x bölü altıya eşittir. üç bölü altı ile sekizi sadeleştirdiğimizde üç bölü dördü elde etmiştik zaten. üç bölü dört eşittir x bölü altı. İçler dışlar çarpımı yapalım. dört x eşittir üç kere altı on sekiz. X eşittir dokuz bölü iki. Şıkkımız B. A B ve C D paralel iki doğrudur. Onların paralelliklerini gösterelim. Uzatarak gösteriyorum. A B ile C D birbirlerine paralel. O paralellik bize hemen işaretleyelim. Z'den alfaları getirir. Alfa, alfa birbirine eşittir. İki tane üçgenim var. üç, altı, beş uzunluklarına sahip. Yukarıdaki üçgenle altı, on iki, x uzunluklarına sahip aşağıdaki üçgen. Bu üçgenlerin alfa incelemesini yapıyorum. Yukarıdaki üçgenim A, B, C, aşağıdaki B, C, D. Küçükten büyüğe alfanın kenarlarını yazıyorum. üç, altı, altı, on iki. Eşittir mi? Eşittir mi? Eşitse diğer üçüncü kenarlarını da eşitliğe dahil edeceğim. İncelemem. üçün iki katı altı, altının da iki katı on iki. Demek ki iki kat oranı var. Eşittir'e devam ediyorum. üç altının diğer kenarı beş. Oran iki kat aşağı doğru iniyordu. Aşağısı da on olmak durumunda. Aşağıdaki ifade de zaten x'imiz olacaktı. Şıkkımız E. A B C büyük üçgenimiz. A D E içerideki küçük üçgenimiz. İkisinde dikkat ediniz. Ortak birer açısı var. A ve B açıları. Onlara hemen alfa, alfa ibarelerini yerleştirelim. A, D, E içerideki küçük üçgenle A, B, C büyük üçgen incelenecek. Kime göre? Alfanın kollarına göre. A D E'nin kollarında dört, altı küçükten büyüğe, A B C'nin kolları küçükten büyüğe sekiz, on iki. Oranları var mı diye bakıyoruz.
dördün iki katı sekiz. altının da iki katı. O zaman oran devam eder. dört altının üçüncü kenarı beş. sekiz on ikinin üçüncü kenarı, dikkat ediniz x değil, altı artı x. altı artı x. Oranımız neydi? Yazalım. Oranımız bir bölü iki idi. beş bölü altı artı x. E, aşağısının on olacağı gözüküyor. iki kat. X eşittir dört. Doğru şıkkımız B. A, B, C üçgeni verilmiş. İçeride de A, D, E üçgenimiz mevcut. Bir altı uzunluğu, bir de x uzunluğumuz verilmiş. A E ile A B'nin oranları var. bire iki. Onları hemen ifade edelim. A E A kadarsa A B iki A kadardır. A kadarsa iki A kadardır. Hemen diğer ifademiz A D B kadarsa A C iki B kadardır. B kadarsa iki B kadardır. Dikkat ederseniz A açısı A D E üçgenine aittir. Aynı zamanda A B C üçgenine de aittir. Alfa A D E ve A B C'ye aittir. İnceleme yapıyorum. A D E'nin kenarları A ve B. Küçükten büyüğe diye bir ifade yok şu an için. A ve B. A B C'nin kenarları da iki A iki B. iki A iki B. Bunlar orantılıysa, ki gözüküyor zaten, üçüncü oranda vardır diyeceğim. Devam edelim. İfade bir bölü iki, ifade bir bölü iki eşittir. Oran var. Aynı oran devam eder. Eşitlikte B A'nın devamında altı var. Bölü A B C'nin diğer kenarı da X. Yani eşittir altı bölü X. dört işlemimizi bu ifadede yapalım. X eşittir altı kere iki on iki. Şıkkımız Edirne. Sorumuzdaki iki üçgen dikkatimizi çekmeli. A B C büyük üçgen, bir de A D E küçük üçgen. Dikkatinizi çekmesi gereken asıl noktada ikisinin ortak bir alfa açısına sahip olmaları. Devam edelim. Küçük üçgenimizin üç ve dört kenarları var. Alfa, A, D, E incelemesi yapıyorum. üç ve dört. Büyük üçgenimizin kenarları ise altı, sekiz. altı, sekiz, A, B, C üçgenimizin. Bunlar orantılı mıdır? İnceliyorum. üçün iki katı, dördün iki katı. O zaman üç, dört devamındaki iki olan kenarın altı, sekiz devamındaki x kenarı ile orantısı vardır. dört bölü sekizi çekiyorum. Eşittir iki bölü x. dört, sekiz sadeleşti. bir bölü iki. İçler dışlar çarpımı x eşittir dört. Şıkkımız A. A köşesi iki tane üçgene aittir. Birincisi büyük üçgen A, B, C. Diğeri içerideki üçgen A, D, E. A açısı ortak açı olarak alfa adıyla isimlendirelim. Alfa incelemesi yapacağım gene. A, D, E üçgeni için bir alfanın sağı solu, bir de A, B, C üçgeni için alfa açısının sağı solu inceleyeceğiz. A, B, C'nin sağ sol kolları on beş, on iki daha net gözüksün bu şekilde. A, D, E için kolları sekiz, on alfa açısının, büyük üçgen için kollar on iki, on beş. Eşittir mi incelemesi yapıyorum. Eğer eşitlik varsa üçüncü oranda vardır diyeceğiz. Dışarıya yazalım sekiz, on ikiyi. sekiz, on iki, on bölü on beş, dört ile sadeleşir. iki, üç, beş ile sadeleşirler. iki, üç. iki bölü üç eşittir iki bölü üç. Demek ki eşitlik vardır. Üçüncü orana geçebilirim. sekiz, on x, on iki, on beş, altı. iki bölü üç oranını elde etmiştim. X bölü altı, içler dışlar çarpımı on iki eşittir. üç x, her iki tarafı üçe böldüğümde dört eşittir x. X'imizin değeri dört. Şıkkımız C. B köşesi bizim sorumuz için en can alıcı noktamız. Çünkü biz buraya alfa yazacağız. Bu alfanın sağı solu incelenecek. Neden böyle yapacağız? Çünkü hem içerideki B D E üçgeni için hem de büyük A B C üçgeni için ortak açı, ortak nokta B açısı ondan dolayı. Alfanın B D E üçgenine göre küçük üçgen, A B C üçgenine göre kollarını incelersem B D E'ye göre üç, beş. A B C'ye göre bir altı mevcut, bir de on mevcut. Küçük önce yazılsın. altı, on. Bunlar eşittir mi? Bakalım. Eşittir ise devam edeceğim. Diğer üçüncü kenarları için. Eşittir gözüküyor. üçün iki katı, beşin iki katı. Evet, oran vardır. üç, beş diğer kenar x, altı, on diğer kenar on iki. Devam edelim çözmeye. üç bölü altıyı çekiyorum. X bölü on iki. bir bölü iki oldu sadeleşerek. X bölü on iki. İçler dışlar çarpımı on iki eşittir x. X eşittir altı. Şıkkımız A. A noktası sorumuz için kritik nokta. Hem A B D küçük üçgenine hem de A B C büyük üçgenine ait olduğu için biz buraya alfa diyelim. A B D içerideki yukarıda kalan büyük küçük üçgenle A B C büyük üçgenin alfa incelemesini yapalım. Kolları küçüğün beş, on, büyüğün kolları ise on ile yirmi. on, yirmi. Eşitlik var mı diye inceliyorum. Varsa üçüncü eşitliğime de devam edeceğim. Dikkat ederseniz beşin iki katı on mevcut. onun iki katı yirmi. O zaman bu eşitlik vardır. Devamında beş, on, üçüncü kenarı sekiz, on, yirmi, üçüncü kenarı x. Gene iki katı olacaktır. X eşittir on altı. Pratik bir şekilde bulabiliriz. Şıkkımız C. C köşesi bu sorumuz için kritik noktadır. Hem A D C üçgenine ait hem de büyük üçgen olan C A B'ye ait bir köşedir. Alfa diyorum. Alfa'nın A D C'ye ve A B C'ye ait olduğunu görüyorum. A D C için kollar iki, altı alfanın. A B C için kollar altı var. Net gözüküyor. Burada da on sekiz var. altı, on sekiz küçükten büyüğe yazdık. İncelememizi yapıyoruz.
iki, altı, üç kat, altı, on sekiz, üç kat oran vardır, eşittir. iki, altının üçüncü kenarı beş, altı, on sekizin üçüncü kenarı x. üç kat üç kat diye gidiyordu. beşte üç kat olarak x eşittir on beşi bize verecektir. Şıkkımız E.